Prostat kanseri tespit edildikten sonra hastalığa bağlı faktörler ve hastanın kendisine bağlı faktörler göz önüne alınarak tedavi planlanır. Hastalığa bağlı faktörler dediğimiz hastalığın evresi, derecelendirmesi, herhangi bir yerinde metastaz olup olmadığı durumudur. Hastaya bağlı durumlarsa hastanın yaşı, genel sağlık durumu yani kondisyonu, kullandığı ek ilaçlar veya daha önceki ameliyat geçmişidir. Dediğim gibi bu iki temel faktör baz alınarak hastaya en iyi tedavinin sunulması gerekmektedir. Prostat kanserinin erken dönemlerinde aktif izlem dediğimiz, yani hiçbir şey yapmadan, daha doğrusu bir tedavi önermeden hastayı takip edebildiğimiz bir tedavi de mümkündür. Ama bunun için hastanın yaşının uygun olması ve tespit edilen tümörün çok sınırlı bir odakta olması lazım. Biz buna klinik olarak anlamsız tümörler diyoruz. Bu hasta grubunu yıllık P S A, M R ve yenileyen biyopsilerle takip etmek mümkün. Eğer hastanın gerçek bir tedaviye ihtiyacı olacak düzeyde bir kanser tespit edildiyse hastaya ameliyatlı tedaviler ve ameliyatsız bazı tedaviler önermemiz mümkün. Öncelikle ameliyatsız tedavilerden bahsetmek istiyorum. Biz bunlara fokal, yani sadece tümöral alanların yok edildiği tedaviler diyoruz. Bunları H I F U dediğimiz, kryoablasyon dediğimiz, yani lazerle ya da soğuk uygulamayla o bölgenin yok edildiği, nanoknife dediğimiz özel elektrotların kullanıldığı sistemlerle yok etmek mümkün. Bu tarz tedavilerde prostat dokusu kalmakta, sadece hastalıklı kısım yok edilmektedir. Dediğim gibi bu tedaviler kesinlikle hasta özelinde tercih edilmelidir. Yani her prostat kanseri tanısı almış hasta bu tedaviler için uygun aday olmayabilir. Bunun iyi bir şekilde değerlendirilmesi gerekmektedir. Diğer tedaviler aslında prostatın daha büyük kısmını kapsamış ya da derecesi yüksek tümörlerde artık prostatın tamamının tedavi edilmesi gereken tablolardır. Burada aslında prostatın tamamının çıkarıldığı ameliyat, yani cerrahi tedavilerden bahsediyoruz. Bu ameliyat açık, laparoskopik ya da robot yardımlı gerçekleştirilebilir. Açık radikal prostat ameliyatlarında, yani prostat kanseri için gerçekleştirilen açık ameliyatlarda göbek altından yapılan yaklaşık on santimlik bir insizyon yeterli olmaktadır. Aslında hangi yöntemle yaparsak yapalım, açık, laparoskopik ya da robot yardımlı, temel hedef aynıdır. İçeride tümörel hiçbir alan bırakmamak, fonksiyonu olan anatomik oluşumlara da zarar vermemektir. Tabii günümüz teknolojisinde özellikle robotik cerrahilerin kullanılmasıyla, ki robotik sistemlerde ciddi bir zoom yapma, yani yaklaşma yeteneği vardır. Korumaya çalıştığımız yapıların ortaya çıkarılması ve onların zarar görmemesi çok daha olasıdır. Robotik cerrahilerin özellikle prostat kanseri ameliyatında ciddi avantajları söz konusudur. Hastayı kanserden kurtarma anlamında çok bir fark vardır diyemem bu yöntemler arasında, ama daha sonrasındaki konforlar için hastanede yatış süresi, ağrı kesici kullanma miktarları bu laparoskopik ve robotik yöntemlerin avantajlı olduğunu biz bilimsel yayınlar ışığında da bilmekteyiz.